Geliyor.
Refahı anlatsın artık her ozan.
Yol verin, açılın, savulun, beri durun. Yüzü apaydınlık, akpak, bastığı yeri ardında gündüzler gibi bırakarak o geliyor.
Vatan aşkıyla.
Gökler yeryüzünü kapladı, örttüğü bir anda, bir anda dört yanı mis gibi koku sardı. O geliyor, o ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor.
Bir anda can geldi bağlara, bağlar üşüdü. Bir anda bizde ne gam kaldı, ne dert kaldı, ne keder. O geliyor. Ay parçamız, ay yüzlü hocamız geliyor.
Yayından fırladı ok, hedefe ha vardı, ha varacak. Gençler, Anadolu gençliği selama durdu. Anadolu ayağa kalktı. Çoluk çocuk yollara düştü. İşte ay yüzlü hocamız geliyor.
Hocam, açtığınız çığır gün geçtikçe artmakta ve kabına sığmamakta. İşte Anadolu, işte dünya, işte yetiştirdiğiniz genç nesil. Baskı ve dayatmanın değil, insan hakları ve demokrasinin hakim olduğu yaşanabilir bir dünyanın efsane lideri geliyor.
Müjdeler dolaşsın dilden dillere, haberler salınsın bütün illere. Müjdeler dolaşsın dilden dillere, hoş geldin diyerek düşün yollara. Hoş geldin diyerek düşün yollara. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor.
Evet, milli kahraman muhterem hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tüm Anadolu, tüm dünya sizleri selamlıyor. Fethin 554. Yıl dönümünde Anadolu Ankara'da, dünya Ankara'da, Anadolu gençliğinin lideri, Anadolu gençliğinin ay yüzlü hocası Profesör Doktor Necmettin Erbakan aramızda. Hocam hoş geldiniz. Yayından fırladı ok. Hedefe ha vardı ha varacak. Gençler selama durdu. Anadolu ayağa kalktı. İşte ay yüzlü hocamız geliyor. O geliyor. Ay parçamız, sevgilimiz, liderimiz geliyor.
Doğum 26, yaş 81. Hala güçlü, gürdür benim liderim. Mazluma Yunus'tur, zalime Yavuz, haksızlığa sudur benim liderim. Cihat şuuru işlemiştir canına, ilmiyle ışık tutar yarına. Üstad denir, hoca denir namına. İsmi gibi erdir benim liderim. Hakkın davasına gönlünü vermiş, manevi bağlardan çok güller vermiş. Çözülmeyen sır Anadolu'mun lideri.
Gençleşme rüzgarı eşsin boşuna. Erce bakan gerek tahtın başına. Gitmese de zalimlerin, hainlerin hoşuna, liderlere pirdir benim liderim. Dinamiktir, azimlidir, canlıdır, imanlıdır, ihlaslıdır, şanlıdır. Çok delikanlıdan daha delikanlıdır. Aşılmayan zordur benim liderim.
Vasıfları saymakla bitmiyor. Ne söylesem beni tatmin etmiyor. Anlatmaya telaffuzum yetmiyor. Velhasıl birdir benim liderim. Velhasıl birdir benim liderim. Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, efsane Başbakan, Mücahit Erbakan, efsane Başbakan, Mücahit Erbakan, efsane.